Yavaştan bakabiliriz.
Olur.
Oy ne diyorsunuz siz?
Çok iyi.
Akali bende ama öleceğim.
İrelia, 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 sadece İrelia. Çok iyi.
Öldü o.
Öldüm ben. Tamam.
Tamam birazcık topladık, güzel.
Hadi.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Tamam, bu çok iyi.
<laughs> Çüş. <laughs>
Bakıyorum sadece. Sıkıntı yok.
Çok Nerede? Biraz bize doğru gelsinler bence.
Aa W yok çocuğun.
Ay Yasuo yok. Benim ultim var.
Ulti koyacağım.
Gireceğim gireceğim.
Pozisyon bakıyorum, bulamadım.
Güzel güzel güzel.
Adam pozisyon çıkmadı.
Yasuo'ya stun atamadım. Attım da öldüm.
Hala
Çek şunu.
Oo çok iyi.
Çok iyi.
Hadi oğlum. Helal be.
Çok iyi.
Aldım. Oynayan oraya.
Sen çok iyi bir oyuncusun ya.
Helal.
Çok iyi ulti ya.
Wow.
Biz itiyoruz.
Evet. Oyun bitsin öyle.
Tamam tamam ben kestim ben kestim. Ben ki öldürmüyorum hatta bunu.
Oyun bitsin öyle.
Tamam olur öyle.
Hı.
Benim ultim şimdi geldi ya.
Fena combo yaptılar ya Orianna Yasuo. Savaşalım savaşalım.
Harun.
Kestik. Ölecekler zaten.
Güzel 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 gibi.
var.
Ori ultisine dikkat.
Tamam.
Ben geldim, keseceğim.
Go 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 go.
Tutun şunu.
Öldü öldü.
Güzel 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 güzel.
Güzel.
Bunu öleceğim.
Güzel güzel.
Çok iyi.
Nice. Bitti.
Hopelek ölmedi.
İmdat.
Yat.
Easy.
Abi bitirsenize ne olur.
Ne ya bu?
Lan öf.
<laughs>
Ne yorucu bir aram.
Günlük lafımı söyle abi, ne olur biteyim şöyle.
Umarım biter ya.
Bitti bitti.
Alistar tanklıyor.
Manası yok Alistar'ın.
Doğdum ben.
Hepinizi bekliyorum. Ultiledim ilk defa.
Yasuo wall'u yok.
Lima beni kesiyor, yardım buraya. Vur vur vur. Viego sende abi hepsi.
Ah G G.
Riven çok vuruyor ya.
Evet.
Abi Riven beni çok bozuyor.
Biri Alistar oynasın ya. Ben oynamayayım.
Mana yok.
Sıkıntı.
Sıfır mana.
Exhaustladım. Exhaustladım. Ultim yok.
Burası winnable, burası winnable, burası winnable.
Ölmem ben ölmem.
Viego öldü.
Sete baktım.
Bitti bitti, kule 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 kule.
Oh nice.
Aldım.
Abi bu oyun ne ya?
Ez yazalım da ez, ez yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Ya.
Sportmanship. Ayıp oldu galiba.
<laughs>
Ama tam bir final oyunu değil mi ya?
Finale yakışır bir oyun oldu diyelim.
Evet.
İstiyorum.
Dene ya dene.
Abi çok kötü girdik bence.
Sıkıntı yok, biri girecek ya.
Bence iyi de.
Kendini burada alabiliriz.
Orada biri yok muymuş ya? Aha.
Kesiyorsanız okey.
İmkanı yok.
Kesebiliyor musun?
Öldü mü?
Aa.
Ölmedi.
Bu sefer Riven'ı bilebilecek bir bu yapacağım.
Güzeldi güzeldi, anti anti.
Kule altı girince ben çok önde kaldım.
Aynen aynen fark ettim. Ben bayağı dip girdim ya.
Ölüyorum. Güzel.
Nice.
Ultim var.
Kuleye vermeseydik keşke ya.
Oynayın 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 orayı.
Aha çok iyi çok iyi çok iyi.
Oy, güzel Seraph ultisi.
C C'den çıkamıyorum bazen. Kenan ultisi yok.
Oo ben hemen tek yiyorum ya.
Tamam.
W'm yok.
Aldım onu da. Lan ne çok vurdu.
Tamam tamam.
Baktım Yone'ye bir bakayım. Selamünaleyküm.
Kenan'ın ultisi var.
Bana bir şey olmaz, sakin.
Bir tık küçük ama
Çok güzel.
kötüleşiyor.
Ulti.
Çok girdik ya.
İkinci ultiye basamadım.
Evet. Ya bunu reset alacağımız zaman yapmamız lazım. Evet.
Kalkan veriyor herif sürekli, çok fena vurdu. Ben bakmak istiyorum.
Küsteyi alayım girelim. Okey.
Ben girdim ya.
Akali.
İrelia.
Akali, Akali.
Kestik. Aldık orayı, tamam.
Güzel.
Tamam ilerik maçı ya.
Aha. Nice.
Helal.
üç sıfır mı geliyor yoksa ya?
Penta bende kaldı.
Geldi geldi.
<laughs> Bizim
Bir anda flash var mı acaba onun?
Önden Naru gitsin. Baba Yaga.
Oo.
Hiçbir şey yapamadım.
Baba Yaga'nın geride durması gerekiyor.
Abicim bu ne C C'dir ya. Çarım hareket etmiyor.
İki tane kartopu yedik.
Onu söylemen lazım bir de.
hala intihar saldırısı bile yapamıyorum.
Eğer beş saniye var bana bu arada.
İki.
Eksiz orada, haberiniz olsun.
Şu an ölmezsek çok iyi.
O?
Ay geliyorum.
Her şeylerini bana harcadılar.
Ay.
Ben de pasif vardı zaten.
Ne diyorsun ya?
Güzel oldu.
Oy.
Of. Takım ne böyle ya?
Oy.
Çok iyi ulti ya. Eline sağlık. Asım Bey.
Sizin, siz taşıyorsunuz ya valla. Boş boş takılıyorum ben. Gezmece.
E, kartopu yedi adam.
Ee, Baba Yaga öldü ya.
Ölmedi ölmedi ölmedi. Koru. Koru Baba Yaga'yı.
Güzel ultisi de yok. Yenersiniz burayı. Exhaust geldi.
Yone'ye, Yone'ye bakın, Yone'ye bakın.
Yok ya. Damage'imiz yetmiyor.
Demek gitmiyor bana.
Daha da uzaması gerekiyor ya Senna için. Bayağı uzaması gerekiyor.
Değil mi?
Dolsun o.
Tahm Kench. Koray'la bir dalga mı geçsek ya? Koray'la dalga geçeyim. Tahm Kench ne ya Koray?
Ne? Tahm Kench iyiydi dünya.
Tahm Kench. Nasıl Tahm Kench? Ne yapabilir ki aramda?
Çok güçlü oğlum.
Nasıl lan? Alistar iyiydi bence. Güzel fikir de Tahm Kench beğenmedim hiç.
Peki. Bir dahaki maç görüşürüz.
Sen bir tık tilt olmuşsun sanki ya.
Olur olur şu an.
Soraka'ya bak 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 bak.
Wall var.
C C'li hepsi.
Ben de sesledim.
Beni yaşatın. Adam altı olmuş.
Altı olmuş.
Altı oldu ben sıra sıra.
Ben de olacağım.
Aman Allah'ım. Gol gitti benim ulti.
Ve atmak için bekliyorum ama.
Çok iyisin Koray abi.
Güzel.
Ah ölmeyeyim. Öldüm.
Ben çok şey yedim.
Yatırın şunu bir. Helal.
Bende heal var mı?
Bu verdim herkese.
Abi.
Verebildiğimi veriyorum.
Sete de.
Set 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 set.
Güzel.
Onu da aldık. Helal beyler.
Nice.
E, iki saniye.
Giriyorum giriyorum Niko'ya giriyorum.
Var. Benim buff'ım var. Buff'ım var.
Burası kötü bence.
Tamam tamam. Kuleyi oynayalım.
Kuleye vuralım, ölelim sonra.
Tamam.
Kuleyi alalım. Heal verdim bir tane. Vurdum silence'ı.
Seraphine ne yapıyor? Seraphine ne yapıyor?
Minyon bitti.
Kuleyi alalım mı?
Alalım.
Alalım.
Oğlum ne
Bakın şuraya.
Oy!
diyorsun?
Sete dikkat. Süper.
Aldım.
Item olsa orada var ya.
Tamam ben toplayacağım orayı.
Onu da aldım. Ölmem lazım zaten. Tamam güzel.
Aa yapma. Aha ben öldüm. Oğlum bana kim vurdu?
Helal. Sadece, sadece mayaları alın.
Oraya ultisi varmış. beşe beş yapsak
Başlayalım şurada Serap ultisiyle.
Girdim.
Var. Güzel bir R var mı acaba? Uy helal.
Ben niye öldüm? Dur öldüm galiba. Sen çok geç attın sanki ultini ya.
Ee, Riven bu arada yok, Riven Riven'ı atacaktım. Riven oynamadı. Ben arkayı kesersiniz diye düşündüm. Riven yoktu çünkü.
Öldüremiyoruz ki çok uzun sürüyor ya.
Ben de keserim.
İnter yapacak bir şey yok.
Aldılar galiba. Vur.
Aha.
Tuttum. Ben bakarım birazdan.
İlerleyelim içeri.
Baksana. Bak bak.
Tor.
Yavaş Riven bizde.
Riven arkada beni kesiyor.
Tamam.
Exhaustladım. Güzel exhaust.
Riven'a geri döndüm.
Bir
Bak bak.
Riven ölürse ben.
saniye ultim, bir saniye ultim.
Arkayı çok yaptım.
Yasuo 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 Yasuo. Yasuo'ya bakın.
Tamam Riven öldü. Riven öldü.
Öl be adam be.
İnter'ı aldı.
Yasuo'nun flash'ı yok.
Aldık gibi oldu biraz.
Ölmüyor. Yardım edin bana.
Abi Yasuo ölmüyor.
Kim ölmedi?
Yasuo.
Öldü ya, öldü.
Wave geliyor mu arkamdan?
Flash'ı yok.
Geliyor.
Sen yem mi?
Uzağa gittim.
Gelirse bitkinliğim var.
W basıyorum.
Tuttum.
Riven ölse aslında çok güzel.
Riven'a var mı?
Max'ı abi.
Soraka çok fazla heal attı yine.
Bak bak bak.
Güzel güzel kazandık.
yirmi saniye.
Devam bura devam.
Adam kazandık.
Çok iyi.
Ee, Orianna geldi.
Shield'ım var.
Orianna geldi. Bitirir, bitirmeye oynayabiliriz.
Ultisi var.
Orianna'ya dikkat.
Dikkat.
Ultim geldi. Benim de ultim geldi.
Şuna koşuyorum ben çocuğun ya. Ama.
Kuleleri vursak okey bence.
Vur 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 vur. Aynen bitti. Kuleye vur kule.
<laughs>
Biter mi? Kule kule.
Benim elim çıkmıyor benim orada.
Yok.
Güzel.
Riven'ı Riven'ı sen geçeceğim. Sen geçedin mi Riven'ı?
Çok güzel sarı.
Exhaustladım exhaustladım.
Helal be.
Riven'ı çekiyorum hala.
Helal.
Vur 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 Riven'ı vur.
Oğlum ölmüyor bu şampiyon, bu ne?
Yok abi ölmüyor ya.
Helal.
Asım abi kırk pik attı.
Çok eğlendik. <laughs> Çok eğlenceliydi gerçekten.
Anti anti closed'du bu seferki. Ki, hmm. Oyun verdik bak, trolledik, trollemeyelim.
Go go bak bak sen gir. Çek çek çek. Çok güzel.
Sanladım.
Of of of.
Uf. Fena.
Hadi onu da onu da. Tamam.
Çok iyi be.
Harika.
Lan ben niye hiç kill alamıyorum ya?
Heh.
Kırım.
Oh wait.
Aynen burada.
Aynen bak baitmiş.
Oh wait.
Freezelemeye çalışıyorlar ya.
Bir şey diyeyim mi? Go. Go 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 go. Aa.
Oy ne diyorsun?
Bu kadar ya.
Bu ne böyle ya? Bu ne böyle ya?
Ay oğlum ne
Of!
Abi.
yapıyorsun? O Orianna ultisi ne?
Bir şey diyeyim mi? Go mu? Bir de yapmadan önce söylüyor bak bak.
Bir şey diyeyim mi? Go.
Şey ben söyledim tepki vermedin sanki.
Kuleye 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 kule.
Tamamen.
Benim içimden atarsın birazdan. Bak ben bu adamı fırlattım içeri.
Bakabiliriz. Bakabiliriz. Güzel. Çok güzel.
Riven. Güzel.
Tamam. Wave pushlayacağım. Tamam pushladım.
Şuna.
Skill'im bende kalmaması lazım ya.
Ya sorun değil.
Kill'den yüz altmış gold geliyor zaten.
Evet, bak full full H P çıkıyoruz ya, güzel oluyor o yüzden. Bir daha yapabiliriz aynı şeyleri. Kullan.
Hem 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 hem. Aha. Trollü bence.
Burayı yıkacak gibi.
Neyse öldüremiyor.
Yıkmadı.
Damage yemiyor evet. Ultisi açık.
Bana tuttu.
Kartopu tuttu birine.
Güzel. Belli. Yone dönecek.
Flash atıp bana bir kill.
Ölmeyin, tower gitmesin ya.
Nerede oynuyorlar? Gelin buraya.
Şimdi kuleyi alırız şu an vurursak.
Kuleyi tanklayabilirim ben.
Go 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 go.
Ah şu kartın kulesi.
Al onu. Nice. Helal be ya.
Al bunda. Ne oldu lan? Oo.
Biter.
Bitirelim arkadaşlar.
Nice.
Bravo.
Yarın daha okula gideceğim ben, bitirdim hadi. <laughs>
<laughs>
Tamam.
Tuttur. Yemedik kimse.
Ben öldüm, ben öldüm. Beni sal. Çıkın çıkın. Çıkabiliyorsunuz. Kule düşecek.
Ya. Riven hala full bende, bir kilik atıyorum yine kesiyor beni.
Oo, damage yemiyor kimse.
Harbi niye damage'imiz yok ya?
Viego vuruyor herhalde damage ama item'a ihtiyacı var birine sanki.
Bitti ya oyun.
Bitmiş olabilir.
Vay be.
beş saniye.
Doğduk ya. Koray abi de doğdu, ben de doğdum.
Gerçi doğdum evet.
Bir ihtimal. Nasıl?
Kuleye vuruyorlar sadece ya. Bitti.
G G.
G G arkadaşlar.
G G, elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Kötü olduk hayat.
Sağ dönük sus, sağ dönük sus.
Nice.
G G.
G G.
Oy.
İyi.
Çok şükür. Beyler başardık.
<laughs> Elinize sağlık arkadaşlar.
Eline sağlık senin de.
Senin de eline sağlık Asım abi.
Koray'dı mı? Yeni miyim mi? Koray'dı.
Koray'dı.
Ay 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 ay.
Çok iyi.
Hemen yazalım.